Yeni yapılan bir araştırmanın ortaya koyduğu sonuç zeytin yaprağının, zeytin yaprağının çay halinde uygulandığında deney hayvanlarında kemik hücrelerinin yapımını arttırdığı görülmüş. Dolayısıyla bir kere gerek korunmak için gerekse de tedavi sürecinde zeytin yaprağının çayını yapıp içilmesi gerçekten yararlı olabilecek. Zaten birçok etkileri nedeniyle de zeytin yaprağını her zaman önerdi, öneriyoruz insanlara. Bunun dışında yine ağrıyı gidermek için mesela eczanelerden alabilecekleri bir Harpagophytum denen, yani Türkçe adı şeytan pençesi deniyor ama Türkiye'de olmadığı için bir şey isim, çevirme bir isim, İngilizceden bir çevirme isim. Bu ağrıları gidermek için yararlı olabiliyor. Yine e, söğüt kabuğundan elde edilen salisin taşıyan preparatların eczanelerden alınarak yine kullanılması bu bakımdan e, yararlı olabilecektir. E, bir de zaten doğal olan glukozamin kondroitin sülfat yine sıklıkla artık deneysel çalışmalar, klinik çalışmalarla da etkenliği ortaya koyulduğu için sıklıkla herkes tarafından bilinen bir ürün oldu. Bunları önerebilirim.